Selam dostlar, ortalama iki üç haftadan beri kullandığım Nothing Phone üç A cihazının geniş kapsamlı kullanıcı deneyimi videosuyla karşınızdayız. Malumunuz bundan birkaç hafta önce dostlar bu cihazı sizler için satın almıştım. Kutusundan çıkarmıştım. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşmıştım ve teknik detayları birlikte sizlerle bakmıştık. E, aradan geçen iki üç haftalık süreden de sonra bu cihazı almak isteyenler, ki resmi olarak ülkemize satılan bir modelden bahsediyoruz. Bu cihazı almak isteyenlere de böyle düşüncelerimi, fikirlerimi, deneyimlerimi aktarmak adına karşınıza geçtim. Tabii ki videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi bu ürünle alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve özellikle Nothing markasının yapmak istediği şeyler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda benimle paylaşırken de kanalıma abone olarak da bana destek verirseniz çok mutlu olurum dostlar. İsterseniz çok vakit kaybetmeden Nothing Phone üç A'nın kullanıcı deneyimine ekran başlığıyla başlayalım. Kullandığım süre boyunca dostlar ekran deneyimim, özellikle ekranın çözünürlüğü ve netliği çerçevesinde gerçekten beni çok mutlu etti diyebilirim. Ancak burada eleştirdiğim bir nokta var dostlar. O da ekran kasa oranı oldu ki zaten eğimli olmayan düz bir ekran tasarımına sahip. Zaten şu an detayları sizler de görüyorsunuz. Hani buradaki ekran kasa oranı bence orta segmentte veya orta üst segment diye adlandırabileceğimiz, ki bence bu cihaz orta segmentin bir cihaz, onu net söyleyebilirim. Hani orta segmentte yer alan diğer rakiplerine göre kıyasladığımız, özellikle burada Tecno ve Infinix markasını söyleyebilirim. Oradaki cihazlara göre kıyasladığımızda bence ekran kasa oranı çok başarılı olmadığını söyleyebilirim. Ha, hani orta segment için kabul edilebilir mi? Elbette edilebilir ama hani benim gibi hani böyle eğimli ekran seven ya da ekran çizgilerine, kenar kalınlıklarına dikkat eden birisi için gerçekten hani çok da başarılı olduğunu düşünmüyorum ki fiyatına, ki onun sonuç başlığında söyleyeceğim. Yani fiyatına göre bakarsak zaten fazlasıyla kötü olduğunu söyleyebilirim. Burada dostlar açılış ve kapanış ekranlarının animasyonları birazcık hoşuma gitti ki bu da aslında cihazın hani arayüzüyle ya da yazılımıyla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Hani şu an detayları siz de görüyorsunuz. Mesela power tuşuna bastığınızda oradan ekran yanıyor. Tekrar kapattığınızda tekrar ekran oraya doğru kapanıyor. Yani böyle sanki bir yerden güç gidiyor ve geri geliyormuş izlenimi veriyor ki bu da bence Nothing'in farklılık konusunda başarılı veya en azından zevk veren bir taraf olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan dostlar özellikle ekran konusunda, evet ekran netliği çok önemli ama güneş altında bu cihaz size neler vaat ediyor derseniz de dostlar hani orta segment için fazlasıyla yeterli bir performansa sahip olduğunu düşünüyorum. Yani güneş altında ben hani görme konusunda ya da bir şeye bakma konusunda çok sorun yaşamadım. Hatta böyle iPhone'lardaki işte ısındığında ışığın daha da düşerek güneş altında bayağı bir berbat ekran parlaklığı verme gibi bir durumun bu cihazda olmaması da zaten işin hani orta segment adına yeterli bir düzeyde ekran parlaklığı verdiğini bana gösteriyor ya da en azından benim düşüncem bu yönde. Evet, notlarıma şöyle bakıyorum, çok ekleyebileceğim bir şey yok dostlar. Ekran başlığı bu şekilde, isterseniz bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız dostlar özellikle bu cihaz özelinde çok merak edilen kamera başlığı olacak. Ben kamera konusunda zaten biliyorsunuz hani böyle sözel olarak bazı şeyler söylüyorum ama kamera başlığını kapatmadan da dostlar şöyle birkaç dakikalık bir kamera deneyim videosunda zaten her inceleme veya kullanıcı deneyim videosunu sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda dostlar hani kamera başlığı ile ilgili Birkaç sözel bir şey söyledikten sonra zaten çektiğim şeyleri de zaten görsel olarak birazdan göreceksiniz. Şimdi kamera konusunda özellikle dostlar gece modu karanlığını başarılı bir şekilde aydınlattığını düşünüyorum ama netleme konusunda, yani çektiği düşük ışık performanslı ya da karanlık videoda, yani gece modunu kullanarak çektiği fotoğraflarda netleme konusunda zayıf olduğunu, hani görüntünün kalitesinin zayıf olduğunu ama aydınlatma konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum ki düşük ışık performansı orta segment için bence beklenen bir düzeyde, yani çok da iyi seviyede değil. Ancak güçlü ışıkta, yani güneş ışığı altında ya da profesyonel ışıklar altında çektiği fotoğraflarda da dostlar hani bir orta segment cihaz olduğunu size fazlasıyla hissettiriyor. Yani onu net söyleyeyim ama sınıfındaki Tecno Camon kırk Pro gibi bir cihazla kıyasladığımızda gerçekten çok fazla geride olduğunu düşünüyorum. Yani fotoğrafçılık konusunda çok büyük bir beklentiye girmeyin dostlar. Özellikle üç A modeli için söylüyorum. üç A Pro ya da Phone üç, yani direkt yüksek model için ne verir onu bilmiyorum ama üç A modeli için bence fotoğraf konusu hem güçlü ışıkta hem de düşük ışıkta çok başarılı bana gelmedi ama video noktasında dostlar hani fotoğraftaki o başarısızlık çok yok. Yani video konusunda başarılı bir grafik verdiğini düşünüyorum ki özellikle dört K otuz F P S'lik bir video kayıt çözünürlüğüne sahip olan ve orta segmentte bir cihaz ve video konusunda da bence başarılı bir işe imza attığını ben şahsen düşünüyorum ama biraz da izleyeceğiniz kamera deneyi videosunda nasıl göreceksiniz ya da ne düşüneceksiniz onu da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Kamera deneyim videosuna geçmeden dostlar şu notumu da ekleyerek sizi video ile baş başa bırakacağım. Zoom seçenekleri noktasında özellikle üç A Pro modeli, yani bunun üst seviye abisinde diyeyim, hani bir periskop zoom kamera yeteneği varken bu cihazda öyle bir kamera yeteneği yok ki zoom noktasında sıfır nokta altı x'lik ultra geniş açı, bir x, iki x ve dört x seçenekleri sizlere sunarken dostlar maksimumda da dijital zoomla birlikte otuz x'lik bir yakınlaştırma kabiliyetini sizlere bu cihazın kamerası veriyor. Şimdi sözel olarak bazı şeyleri söyledik. İsterseniz bu cihazın kamera deneyim videosunu sizlerle de bir paylaşayım. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz?
Kamera noktasında iki üç hafta boyunca bu cihazın gözünden gördüğüm görseller veya videolar bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz dostlar? Benimle paylaşmayı unutmayın. İsterseniz tasarım başlığıyla cihazın deneyimine devam edelim ki tasarım başlığı bu cihaz üzerinde, özellikle bu videoda ve bu cihaz üzerinde fazlasıyla üzerinde duracağım bir konu olacak ki şöyle elime de almak istiyorum. Yani arkadaşlar, yani ilk aldığım andan itibaren, yani bu cihazı ben satın alıp eve gelip kutusuna çıkarıp ilk aldığım andan itibaren dostlar gerçekten aşırı derecede bir tasarımını beğendim ki hatta bununla ilgili ben hani çok güzel bir tasarım olduğunu dile getiren de bir görsel paylaşmıştım. Hatta harika bir tasarım başlığıyla da atmıştım ama bu konuda da biraz eleştiri de almıştım. Çünkü bu konudaki şeffafiyet, yani Nothing'in aslında bir şirket politikası olan şeffaflık konusunu ve malzeme kalitesinin düşürmesi noktasında birazcık eleştiri aldığını bu noktada kullanıcıların bana ilettiğini söyleyebilirim ama bu cihazın tasarımını ben çok beğendiğimi söyleyebilirim ki notlarımda da şöyle bir detaylandırmak istiyorum. Nothing Phone birden itibaren marka, yani Nothing firması renk ve tasarım diliyle sektörde fazlasıyla fark yaratıyor ve tek düze olan tasarımların aksine özgür bir tasarım sizlere sunuyor ki zaten aslında benim bu cihazın tasarımını beğenmemdeki en önemli nokta da buydu dostlar. Yani bu cihaz özellikle Android veya iPhone içinde buna dahil edebiliriz. Artık tek düze düşmüş, aynı tasarımları tekrar eden markaların dışında farklılık yaratan ve gerçekten sektörde de bir farklılık ortaya koyan, bir çekicilik ortaya koyan bir konumda olduğu için de ben bu cihazın tasarımını veya tasarım felsefesini bu noktada başarılı buldum söyleyebilirim ki özellikle şu arkasındaki gördüğünüz üç tane led ki şu an detayları sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi bu arka panelleri fazlasıyla beğendiğimi söylemiştim dostlar ve bu noktada arka panellerin yanında kamera tasarımı hakkında da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Nothing markası birinci nesilde aslında alt alta bir kamera bizlere sundu. İkinci nesilde alt alta bir kamera sundu. Sonra iki A ve iki A Plus tarzında iki farklı telefon geldi. Onda da dostlar gene kameralar bu şekilde yan yanaydı ve ikili bir kamera vardı. Ancak Phone üç ailesiyle birlikte özellikle üç A'yı şöyle kenara bırakıyorum. Yani bu cihazı kenara bırakıyorum. üç A Pro ve normal üç A, yani yüksek model üç A'daki böyle değişik farklı yerlerdeki kamera bölümlerinin olması bence çok kötü bir görsel olmuş. Evet, tasarım dili bu noktada bir ayrıcılık ya da böyle bir farklılık yaratmaya çalışıyor ama bu kadar da gerek yoktu dostlar. Mesela ben bu kameranın dizilimini çok daha başarılı buldum. Yani böyle yan yana üç tane kamera, hatta ben iki artı bir kamera diyorum ki bunu ilk inceleme videosunda da bu şekilde tarif etmiştim. Yani üç A Pro'daki bu dağınıklık ya da özellikle Phone üçteki bu dağınıklığı ben çok başarılı ve çok anlamlı bulmadım. O yüzden bu cihazın kamera tasarımı diğer kardeşlerine ya da abilerine göre benim çok daha hoşuma gitti. Şimdi yan çerçeveleri dostlar çizilmeye biraz müsait bir alüminyum kullanılmış ama arkası önceki modellere göre kıyasla cam kullanılmış ki bu da dostlar hani böyle izi, parlaklığı ya da güneşi böyle fazlasıyla size nasıl diyeyim sizi hissettiriyor ya da böyle hani o sıcaklığı falan görüyorsunuz cam olduğu için ve en ufak bir düşmede hani birazcık kırılmaya müsait bir hissiyatı var ama yan çerçevelerinin malzeme kalitesiyle arka kapağı şöyle ben birleştirdim ve elime aldığımda bana premium bir hissiyat verdi ki zaten bu noktada hani hissiyat çok daha önemli. Bir de bu cihazı kılıfsız kullanmamanız gerekiyor ki çünkü Kullanmazsanız dostlar en ufak bir düşmede parçalanabilir ya da kırılabilir. O yüzden ben malzeme kalitesini ya da cinsini biraz eleştirebiliriz ama tasarımını, tasarım dilini ve premium hissiyatını bence fazlasıyla beğeneceğinizi söyleyebilirim. O yüzden ben tasarım noktasında başta bu arkadaki ledler olmak üzere ki bunlar arama ve S M S müziklerine göre, yani müziğin ritmine göre de size farklı şekilde yanabiliyor. Bunu zaten detaylarda göstermeye çalışacağım. Hani başta bunları beğendim. Kamera dizilimlerini beğendim. Tasarım dilini beğendim. Malzeme kalitesini birazcık eleştirebiliriz ama genel manada tasarımı çok güzel olmuş diyebilirim. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız dostlar yazılım noktasında olacak. Şimdi yazılım noktasında şunu en başta söyleyebilirim ki dostlar, bir piksel cihaz alsanız neyle karşılaşıyorsanız aynısını bununla karşılaşıyorsunuz dostlar. Yani saf bir Google hizmeti var. Saf bir Android üzerine kurulmuş bir Nothing arayüzü var ki evet bazı farklılıkları var. Özellikle simgeler noktasında ya da Nothing'in arayüzü noktasında ama hani genel manada baktığımızda böyle uygun fiyatlı Pixel gibi ya da işte biliyorsunuz şu anda Pixel telefonları, Google Pixel cihazları Türkiye resmi olarak gelmiyor ama sanki onun böyle değiştirilmiş hali olarak bence getirilmiş, yani uygun fiyatlı Pixel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada tabii bir farklılık yok mu? Elbette var. O da Nothing O S teması var ki şu an detaylı görüyorsunuz. Çok beğenmediğim, yani böyle biraz anlamsız bulduğum ve hani bakıldığında her şey siyah, her şey böyle hani kendi içinde tamam farklılık katıyor, tasarım noktası zaten farklılığı söyledik ama böyle hani arayüz konusunda da bir farklılık katmaya çalışmış ama çok da başarılı bulmadığımı söyleyebilirim. Yani hepsi aynı simge gibi görünüyor. Bazen istediğim şeyi bulamıyoruz. Hatta bu gözümüzde alışmış ya, mesela Facebook'un mavi olması, efendim Instagram'ın turuncu yeşil karışık olması, WhatsApp'ın yeşil olması. Şimdi mesela hani bunu hiç adını okumasak ya da logosuna bakmasak bile direkt rengi gözümüze çarptığımızda direkt uygulamanın üzerine tıklayabiliyoruz. Ama renksiz bir uygulama arayüzü olunca bence çok başarılı olmamış. O yüzden ben Nothing temasını ilk bir iki gün kullandım. Sonra direkt Google'un kendi temasına geçtim ki bu cihazın içinde de böyle bir temanın olması bence çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan Android on beş üzerine kurulu olan bir Nothing O S üç nokta sıfırla geldi ki ben Nothing O S üç nokta ikiye bu cihazı güncelledim ve güncelleme konusunda da hani pikseller kadar başarılı ve hızlı bir şekilde güncellemeler geliyor ki bu noktada zaten Nothing bayağı bir kendini Google'a teslim etmiş gibi görünüyor. He, hani bu kaç yıl boyunca ana sürüm güncellemesi alır bunu bilmiyorum ama Nothing markası dostlar Android'in her sürümünü cihazlarına vermeye çalışıyor ve güncelleme konusunda da kullandığım iki üç haftalık sürede de dostlar iki tane güncelleme geldi. Bu da bence güncelleme konusunda başarılı bir firma olduğunu veya cihaz olduğunu bize gösteriyor ama kaç yıl bunu sürdürür onu bilemiyorum. Günün sonunda dostlar yazılım noktasında çok başarılı bir arayüz, çok stabil ya da çok seri bir arayüz, bir yazılım, hani akıcı bir şekilde yağ gibi akıyor diyebilirim. İsterseniz bir diğer başlıkla videomuza devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız dostlar bu cihaz özelinde böyle biraz anlamsız bulduğum, hatta bu cihaz özelinde demeyeyim de yani orta segment için anlamlı ama fiyatı itibariyle çok anlamlı bulmadığım işlemci başlığı olacak. Snapdragon yedi S Gen üç işlemcisini kullanarak bu cihaz bas bas ben orta segment cihazım, benden çok bir şey beklemeyin diyor ama bu işlemci de kötü bir işlemci değil dostlar. Özellikle on iki gigabaytlık bir RAM ile birleştiğinde Akıcı ve stabil bir işlem performansı sizlere sunuyor. Öyle bir takılma, donma, uygulamadan atma gibi bir sorun yaşamadım ama tabii ki bir <laughs> iPhone kullanıcısı olarak her zaman söylüyorum. Bana hızlı bir şekilde bir şey yapmak istediğimde sonuç veren cihaz benim için önemli ve bu cihaz dostlar gerçekten o sonucu verdi. Yani işlemcisi belki orta segment bir işlemci ama hani o sonucu bana verdi. Böyle hızlı bir şey yapmak istediğimde ya da birçok uygulamayı açmak istediğimde böyle tak tak açtı. O konuda da bence işlemci konusunda yazılımla birleştirdiğimizde çok başarılı olduğunu söyleyebilirim ama burada ufak bir tavsiye ya da eleştiri de şöyle olacak ki bu başlığı kapatmadan söylemek istiyorum. MediaTek işlemcilerin bu kadar popüler olduğu ve artık gelişmeye başladığı bir noktada hani Snapdragon yerine sekiz bin serisi bir MediaTek işlemci bu cihaza dahil olsaydı belki çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama hani yeterli mi? Yeterli. Yani çok da büyük bir beklentiye girmeyeceksiniz. Bu işlemci size iş görür dostlar ama oyun konusunda da ne verir tam bilmiyorum ki ben burada dostlar bir F M iki bin yirmi dört isimli bir oyunu da bir arkadaşım için denemiştim. Hani çok yüksek grafikte değil ama orta ya da orta üst grafiklerde çok güzel bir oynama performansı vermişti. Sadece o kadar bir oyun deneyimim var ama bu cihazla ilgili oyun deneyimleri olan varsa bu bilgileri merak eden arkadaşlarımız için yorumlar kısmında detaylıca deneyimlerini paylaşırsa çok sevinirim. İsterseniz işlemci başlığını burada kapatalım ve bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız dostlar gene bu cihaz üzerinde eleştirilerimi sunacağım batarya konusu olacak. Şimdi batarya noktası dostlar ben bir batarya testi yapmaya çalıştım ama hani tatil döneminde olduğumuz için daha okullar açılmadı malumunuz. Hani ailemizle vakit geçiriyoruz, çocuklarımızla, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla böyle sürekli olarak cihazla çok yoğun bir performans işlemi yapmadığım için dostlar ben mesela pazartesi günü saat on gibi bu cihazı yüzden çektim. O gün bir şekilde kullanmaya çalıştım. Sonra akşama kadar hani çok bazen kullanamadım oldu. Akşamdan sabaha hiç şarj etmeden bıraktım ve öğlene kadar, ikinci günün öğlene kadar da kullandım. Yani ortalama bir buçuk günlük bir test ancak yapabildim ve yüzden sıfıra da bu şekilde indi ve günün sonunda yani bir buçuk iki günlük bu hani yapmaya çalıştığım batarya testi şu anda görsellerde de görüyorsunuz. dört saat yirmi iki dakikalık bir ekran açık süresi aldım ama bu hani benim çok böyle tam anlamıyla test yapamamamdan kaynaklı belki düşük bir performans olabilir. Ben aktif bir kullanımda beş saati açan bir ekran açık süresi alacağınızı düşünüyorum ama normal bir kullanımda böyle cihazı çok yormadan ve çok uygulama yüklemeden bir batarya testi yaparsanız da dostlar altı saatin ya da belki yedi saate de biraz yaklaşabilirsiniz. O yüzden pil konusunda ben hani böyle otuz bin seviyesinde bir cihaz için çok daha iyi performans beklerdim. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Mesela geceden ben buraya da almışım, yüzde otuz altıda bırakmıştım. Sabah yüzde yirmi beşte buldum. Yani gece yüzde dokuzluk yüzde onluk bir kayıp yaşanmış ki bunu da hani sayarsak sen çok rahat bir şekilde dört saatin üzerine hatta beş saatin üzerine de bu noktada çıkabilir. Bu başlığı kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Bu cihaz elli wattlık bir hızlı şarj destekliyor ama siz bu adaptörü direkt bulamayabiliyorsunuz dostlar. Nothing kendi sayfası da satılıyor ama Biraz fiyatı yüksek. kırk beş watt olarak satılıyor ki o da bunu destekliyor ama siz P D dediğimiz Power Delivery, ki doğru tabir mi bilmiyorum. P D destekli kırk beş veya elli wattlık bir farklı marka adaptörle de bu cihazı çok rahat bir şekilde hızlı şarj edebilirsiniz. Batarya konusunda söyleyebileceklerim bunlar. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar, her deneyim videosunun sonunda olduğu gibi ya da videonun sonunu bize geldiğini hissettiren sonuç başlığı olacak. Direkt yazdığım notu okuyorum dostlar. Hiçbir ekleme yapmadan yirmi dokuz bin T L civarında bir fiyat etiketiyle satılan bu cihazı ben tavsiye etmiyorum. Kamerası daha iyi olan Tecno Camon kırk serisi bence bu noktada daha uygun fiyatlı ve çok daha başarılı bir seçenek olarak bizim karşımıza çıkıyor. Fiyat ve sunduğu deneyim arasında tam bir uyum yok dostlar. Yani otuz bin T L'lik bir telefona, yani işlemcisine bakıyorsun, kamera performansı bence çok başarılı değil. Yani bunlar bence fiyatını ve performansının çok uyumsuz olduğunu gösteriyor ama yine de almak isteyenler için avantajları var mı? Elbette var. Bunlardan bir tanesi tasarımı, estetiği ve çekiciliği. Diğer taraftan da saf Android yazılım, yani Google uygulamalarını böyle direkt kullanan, kendini Google'a emanet etmiş ek bir uygulama kullanmayan kişiler için bütün Google uygulamalarını sizin karşınıza sunuyor ve hani bu noktada ben illa bu cihazı alacağım ama hiç mi olur tarafı yok. Bu saydığım tasarım dili ve yazılım dili noktasında alabilirsiniz ama onun dışında ben çok tavsiye etmiyorum. Son olarak da zevkler ve tercihler kişisel bir karar olduğu için bu noktada sizler artık karar siz vereceksiniz ama ben yirmi dokuz otuz bin T L'ye gidip bu cihazı çok da satın alma taraftar değilim. Önerme taraftarı da hiç değilim. Evet, notlarıma şöyle bakıyorum, artık çok ekleyebileceğim bir şey yok. iki üç hafta boyunca dostlar bu cihaz benim konuğum oldu. Beğendiğim noktalar oldu, beğenmediğim noktalar oldu. Bunları zaten sizlerle paylaştım. Sizler Nothing markası için ve Nothing Phone üç A için ne düşünüyorsunuz? Ben Tecno Camon kırk serisini önermiştim bu cihaz alternatif olarak. Siz hangi cihaz modeli önerirsiniz? Bunu da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.